Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Nur cemaati neden Risale-i Nurları önde tutuyor? Oysa ki en başta Kur'an'dan ayetlerin ve Peygamber Efendimiz'den hadislerin olması gerekmez mi?
Evet. Şimdi aslında soru masum.
Evet abi.
Doğru. Yani en evvel Kur'an ve hadis olmalı. Peki her asırda gelen müceddidi bir soralım. Bunlar Kur'an ve hadisle mi iş yapmışlar? Kur'an ve hadis me'haz olmak, kaynak olmak, esas olmak şartıyla o asırdaki insanların ihtiyaçlarına göre Kur'an'ı ve hadisleri söyletmişler, yazmışlar, tefsir etmişler, tabir etmişler, tevil etmişler ilahir. Bu manada bakmak lazım. Aslında soru masumane bir soru. Biz öyle kabul edelim ki hüsnü zan edelim. Ben bir defa <clears throat> biliyorsunuz Erzurum'da üniversite camimiz vardı.
Hı hı.
Üniversite camimiz de devlet yurtlarındaki arkadaşlarımıza hizmet veriyordu. Bir gün burada bir ders yaptık. Orada elhamdülillah çok ciddi manada Risale-i Nur dersi yapılıyor ve dinleniyordu. Dersten sonra biz sorardık. Arkadaşlar sormak istediğiniz var mı diye. Birisi dedi ki hocam dedi siz Nur talebeleri niye Kur'an okumuyorsunuz? Şimdi aslında soru böyle olmasa lazım. Hocam siz Kur'an okuyor musunuz?
Hı.
Cemaat olarak Kur'an'a ne derece ehemmiyet veriyorsunuz diye sorması gerekirken olsun.
Bir gözlem gözleminden bahsediyor.
Böyle bir soru.
Ben böyle gördüm.
Risale-i Nur niye okumuyorsunuz diye sordu.
Evet.
Ben de Cenab-ı Hak nasip etti elhamdülillah. Yani günlük bir cüz okuyorduk yani o vakitler. Şimdi elhamdülillah yine biliyorsun.
Hı hı.
Epey bir grubumuz var günlük bir cüz okuyan. Ben dedim ki ben dedim Risale-i Nur'u tanıyan kadar Kur'an okumayı bildiğim halde bazen annem, bazen babam, bazen herhangi bir akrabam ya işte filan e, türbeye bir Yasin adamışım. Ya da dedeme, babama bir Kur'an, bir Yasin okuyabilir misin oğlum diye. Benim manada teşvik etmek ve Kur'an'ımı unutmamam için bu manada bir yolla devamlı şey yapıyorlardı, okutuyorlardı.
Yani akraba vefat ettiğinde cüz dağıtılır.
Okutuyorlardı. İşte Ramazan geldim babama, anneme bir hatim oku diyordum.
Evet.
Babam, annem neyse. Ama dedim Risale-i Nur'u okuduktan sonra dedim Kur'an'ın ehemmiyetini, Kur'an okumanın faziletini, üstünlüğünü ben dedim anladım dedim.
Hı.
O zaman Kur'an okumayı biliyorum ama okumuyorum.
Ehemmiyetinden haberiniz yok.
Ehemmiyetinden haberimiz yok.
Evet.
Ama şimdi Kur'an'ın ehemmiyetini hem mana itibariyle hem içindekilerin yaşama hususunda hem Kur'an kelamının lafzının okunmasının fazileti hususunda ben dedim Risale-i Nur'dan aldığım dersle onları anladım.
Evet.
Ve her gün dedim şu anda bir cüz okumaya elhamdülillah gayret ediyorum ve okumaya çalışıyorum. Peki dedim sen dedim Günde muhakkak çok okuyorsun ki bu manadaki bir soruyu soruyorsun. Sen ne kadar Kur'an okuyorsun diye sordum. Verdiği cevap beni resmen yani rahatsız etti ve ağlatacaktı yani. Hocam ben Kur'an okumayı bilmiyorum dedi. Bak şimdi meseleye bak.
Allahu Ekber. Evet.
Biz Risale-i Nur'u okuruz. Günlük elli sayfa, yüz sayfa ilahir. Bununla beraber günlük bir cüz de bazı abiler için diyorum yani. Nur talebeleri kardeşler için söyleyeyim.
Hmm. Vakti müsait olanlar.
Ablalar için diyoruz. Vakti müsait olanlar için günlük bir cüz de okuyan çok kardeşlerimiz var. Risale-i Nur talebeleri Kur'an okumuyor diye bu manada genel bir şey var, kanaat var ve yaymaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Sadece Feyyaz'ın bünyesinde biz, değil mi? Her hafta doksan beş yüz kadar hatim duası yapıyoruz. Sadece Feyyaz bünyesinde. E, dünyanın bu kadar e, içerisinde bulunan nur talebelerinin okudukları Kur'anları sen buna kıyas ettiğin vakit ya maşallah subhanallah mesela.
Evet.
Şimdi ben acıdım yani. Ya sen her gün on cüz okusan yani diyeceksin ki elhamdülillah ben on cüz okuyorum ama siz de okumaya şey yapsanız bak kalbiniz, ruhunuz ciddi manada nurlanır dersen bu güzel.
Hmm.
Ama böyle bir tenkitli bir yolla niye Kur'an okumuyorsunuz diye sorduğun vakit bak Allah da seni böyle herkesin. Benim niyetim o değildi. Ben dedim acaba bu adam çok mu okuyor ki bu manada bir soru soruyor.
Evet.
Sordu, sordum. Sen ne kadar okuyorsun diye sordum. Hocam Kur'an okumayı bilmiyorum deyince ben acıdım yani. Yani maalesef çok kişinin tenkitleri bu noktada.
Hmm.
Ha. Şimdi Risale-i Nur talebeleri Risale-i Nur'a önem vermeleri hangi noktadan geliyor? Üç önemli nokta var benim kanaatim. Kur'an ve hadisleri bu zamanda en iyi ve en istikametli anlatan bir eser olduğu için biz Risale-i Nur'ları okuyoruz.
Evet.
Kur'an ve hadisleri en güzel anlatan bir eser olduğu için, öyle inandığımız için bu inanca kimse itiraz etmesin. Başka eserler de olabilir daha güzel anlatan. Ama biz öyle inanmışız ki.
Onları da inkar etmiyoruz. Yani şimdiye kadar yazılmış bu manadaki eserleri.
Hiç inkar etmiyoruz zaten. Takdir ediyoruz, dua ediyoruz, hürmet ediyoruz. Değil mi? Ehli sünneti muhafaza ettiği için. Bu çok mühim. Bak hep Kur'an diyenler ehli sünneti vurmaya çalışıyor. Hep Kur'an diyenler ehli sünneti devirmeye çalışıyor. Hep Kur'an diyenler bin dört yüz senedir alem-i İslam'ın ehli sünnetin kabul ettiği genel kaideleri, kuralları yıkmaya çalışıyor. Hiçbir nur talebesi ama nur talebesi olacak. Samimi manada Risale-i Nur mütalaa eden, müzakere eden bir adam olacak. Ehli sünnetin küçük bir itikadına, küçük bir düşüncesine karşı çıktığı vaki olmaz. Mümkün olmaz. Çünkü ya cemaat içerisinde kalıp o potada eriyecek ya da cemaatin dışına çıkacak.
Evet.
Niye? Bu cemaatin çünkü ruhu, esası ehli sünnet vel cemaattir. Kur'an'ın ve hadislerin vermek istediği mesajdır. Oluşturmak istediği insan ve Müslüman tipidir. Risale-i Nur bunu yetiştirmeye çalışıyor.
Öteki türlü doku uyuşmazlığı olur yani.
Bu kadar.
Batar. Evet.
Biz dinliyoruz bunları şu anda. Televizyonlarda, internetlerde, çeşitli şeylerde. Kur'an yeter diyor. Sünneti bir tarafa atıyor. Şimdi baktılar ki sıkıştılar. Sünnet de ama sağlam bir kaynaktan gelmişse Buhari'yi bile devirmeye çalışıyor. Buhari ki Bediüzzaman ne diyor?
Bütün alimlerin ittifakıyla Buhari'de görmek sahabeden işitmek gibidir diyorlar. Bak, Buhari'de görmek sahabeden işitmek gibi. Sahabeler umumen sadık ve adil olduklarından yalana ittifakları mümkün değil. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bizzat işitiyor gibi Buhari'den okuyabilirsin dedikleri çok hadisleri tenkit edip kesinlikle bu zayıftır, hatta hadis değildir, mevzudur deyip söküp atmaya çalışıyorlar.
Halbuki Ehl-i Sünnet inancına göre Kur'an'dan sonra en muteber kitap.
Ya Üstad ne diyor? Bak Risale-i Nur biz niye okuyoruz? yirmi dördüncü söz, üçüncü dal. Hadislere nasıl bakılmak, bakılması gerektiğiyle alakalı değerlendirmeleri veriyor Üstadımız.
Evet.
Sen hatırlarsın o bahsi, mütalaa etmişiz sizinle. Üstad diyor ki, aklın yetişmediği herhangi bir hadis gördüğü vakit hemen onu inkar etmeye kalkışma, yeltenme, teşebbüs etme. Ya bir tabiri, ya bir tevili, ya bir tefsiri var de, ilişme diyor. Ha, bundan daha hayırlı bir şey var mı? İşte Nur talebeleri böyle. Biz İmam-ı Gazali'nin kitabını farz edelim okumuyorsak da. İmam-ı Gazali'nin kitabına bizim hürmetimiz var mı Nur talebeleri? Evet. Onu zamanın müceddidi olarak biliyor muyuz? Evet. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatını belki çok Nur talebeleri okumamıştır. Okuyanlar çoktur yine de. Okumayanlar da çoktur. Ama biz İmam-ı Rabbani'den diyor, ne diyoruz? Radiyallahu an, Kuddüse sırrı diyoruz değil mi?
Evet.
Abdülkadir Geylani Hazretleri, bakın sadece Kur'an bize yeter diyen insanlar Abdülkadir Geylani haşa nasıl tenkit ediyorlar? Ben bizzat bunların videoları var bize.
Gavs-ı Azam demezler mesela.
Ya hiç ne Gavs-ı Azam.
Evet.
Haşa ümmeti İslam'a, ümmeti Muhammed'e ihanet etmiştir diyorlar.
Allah.
Ya kendi kafalarından din ihdas etmiş diyorlar haşa. Ha. Onun için Risale-i Nur talebelerinin sadece Risale-i Nur okumaları vaki değil ama başka kitaplar da okuyoruz elhamdülillah. Kur'an ve sünnet niye okumuyorsunuz diyenleri de elhamdülillah Kur'an ve sünneti de ağlasıyla okuyoruz diyoruz ama bir taraftan da baktığımız vakit sadece Risale-i Nur okusak bile biz yine Kur'an'ın ruhunu, Kur'an'ın nurunu ve esasını okuyoruz arkadaşlar. Yani bunu herkes elhamdülillah vicdanen biliyor. Nur talebelerinde hem asayişe karşı, hem devlete karşı, hem ehli sünnete karşı herhangi bir yanlış hareket görülmez. Niye? Risale-i Nur'un bir esası da müsbet harekettir. O müsbet hareket hem ümmeti hem cemaati ayakta tutan bir unsurdur. Adeta bizim omurgamız hükmündedir. İskeletimiz hükmündedir. Bizim mesleğimizde kuvvet var ama hariçte kullanılır bu. Dahilde kullanılmaz demek istiyor. Bütün cemaatlere Risale-i Nur ne yapıyor? Ders veriyor. Keşke bütün İslam alemi bundan ders alsaydı da İslam alemi birbirine bu manada ne yapmış olsaydı? Kur'an'dan, ondan sonra hadis-i şeriflerden ümmetin vahdetiyle, ittihadıyla, birliğiyle alakalı alınması gereken dersleri almış olsalardı. İhlas Risaleleri ve Kuvvet Risaleleri basar değil mi mesela? Şimdi bir de Risale-i Nur nedir? Risale-i Nur bir araçtır.
Amaç nedir? Kur'an'ın esasatıdır. Hadis-i şeriflerin esasatıdır.
O hakikate ulaşmak.
Biz burada araçlara, yani Risale-i Nur'a ehemmiyet ve kıymet veriyorsak bunun sebebi nedir? Biz amaca nasıl ulaşırız, nasıl ulaşabiliriz diye bu manada düşündüğümüzden dolayı, değil mi? Biz e, Risale-i Nur'a bundan dolayı ehemmiyet veriyoruz. Mesela Üstad Hazretleri diyor ki, ulumu aliyeyi, alet ilimlerini okutmadan ulumu aliyeye isal edecek. Yani o yüksek ilimlere, hakiki imaniye isal edecek, ulaşacak kısa bir yolu Allah bana nasip etti.
Evet.
Değil mi? Ondan sonra tarikatın ulaşmak istediği gayeyi tarikatsız, tasavvufsuz ulaştıracak bir yol buldum diyor Üstad Hazretleri. Hem de nasıl? Kısa bir zamanda. Başka bir yerde de yine Mesnevi Nuriye'de diyor ya, seri seyir olan bu zamanın evladına kısa ve selametli bir tariki ihsan etmek rahmeti hakime nişanındandır. Allah razı olsun, hatırlatınız. Yani zamanın nehir gibi, çay gibi akan bir zamandayız.
Bir de ahir zaman iki cuma arası e, hurma dalının ateşte yanması gibi hadiste buyuruluyor.
Ya, ya, ya. Nasıl çabuk geçiyor değil mi? Aslında yirmi dört saat aynı. Her saatte de yine altmış dakika aynı. Her dakikanın altmış saniyesi yine aynı. Hazreti Adem'den şimdiye kadar, hatta dünya kurulalı beri.
Evet.
Ama çabuk geçiyor. Niye? İnsanların afakını dağıtan çok şeyler var. Ha. Şimdi böyle seri seyir olan bu zamanın evladına hem kısa hem selametli bir yolu Allah ihsan etmişse, ki Bediüzzaman Hazretleri ben böyle bir yol buldum ve size kazandırdım diyorsa bize itimat ediyoruz ve görüyoruz, müşahede ediyoruz. Elbette böyle bir yol Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden, hikmetinden gelmiştir diye ona biz sarılmak durumundayız, sarılıyoruz da. Bir tanesi de şimdi Risale-i Nurlar bu zamanın ruhuna uyan bir cinste yazılmış, bir şekilde yazılmış, yazdırılmış yani, değil mi? Niye? Çünkü bu zamanın insanı, bu zaman insanı kısa bir zamanda hemen neticeye ulaşmak istiyor. Bir. İkincisi, bu zamanın insanın afakını sefahete, günahlara, ondan sonra çeşitli boşluklara daldıran ciddi manada şeylerle dolu. Bu zamanki insan yalnız kaldığı vakit perişan olur. Sürüden ayrılan e, koyunun kurt tarafından kapılması gibi.
Evet.
Şimdi Risale-i Nur'un, Risale-i Nur'un bu asrın idrakine göre yazılan bir Kur'an tefsiri, bir sünnet-i Resulullah tefsiri izahı olduğundan dolayı kalpler, ruhlar ve vicdanlar ne yapıyor? Elhamdülillah ona bağlanmayı, ona sarılmayı, ondan istifade etmeyi hemen ne yapıyorlar? Böyle bir e, mecburiyet hissedip Risale-i Nur'a da elhamdülillah etrafında pervane oluyor. Şükürler olsun yani.
Evet. Yani biz körü körüne bağlanmamışız.
Bağlanmamışız.
E, bu nedenlerden dolayı Risale-i Nur'u takip ediyoruz. Allah razı olsun.
Elhamdülillah. Amin.